Senden bilirim yok bana bir faide ey gül. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. Etsen de abestir, sitemi hare tahammül. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. Ellerle o zevk etti, ben ateşlere yandım. Çektim o kadar cevru cefasın ki usandım. Derlerdi kabul etmez idim, şimdi inandım. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. Sordum bu seher açılırken goncayı hare. Sordum nola bu cevru cefa, bülbülü zare. Bir ah çekip hasret ile dedi ne çare. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. Senden güzelim çare bana kat-ı emeldir. Etsen dahi ülfet demem ellerle haleldir. Ağyar ile gezsen de gücenmem ki meseldir. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. Bigane edadır bilir ol afeti herkes. Ümmidi visal eyleme ondan emelin kes. Beyhude yere ahu figan eyleme nevres. Gül yağını eller sürünür, çatlasa bülbül. <laughs>